Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz demeyeceğim. Instagram storylerimi daha fazla kişi görüyor. Bugün Türkiye'nin en popüler sporlarından biri haline gelen linç kültürünü konuşacağız. Sosyal medyada biri konuşuyor, biri bir fotoğraf koyuyor. Herkes hukukçu, herkes psikolog, herkes ahlak polisi kesiliyor. Bir sakin olun.
Sakin ol lan baba.
Bir nefes alın. Bugün mini cookie yapacağız ve bunu konuşacağız. Ben de ilk defa yapacağım. Tarifimiz çok basit. Her şeyi içine koydu ve okey, yoğuracağız sadece. 2,5 su bardağı unumuz var. 2 yumurtamız var. 120 gram tereyağımız var. 1 su bardağı şeker, vanilin, kabartma tozunu ben koyacağım çok azıcık. Ve esmer şeker, bunu da ben koymak istiyorum. Önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tarifim.
Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım.
Son olarak da damla çikolata ekleyeceğim üzerine. Onu en son ekleyeceğim. Şimdi hepsini koyuyorum kabıma. Birlikte yapacağız.
Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
Peki bu linç kültürü dediğin şey ne?
Linç kültürü aslında bir kişiye topluca saldırmak. Ama sosyal medyada bu saldırı fiziksel değil, yorumla, storylerle, mentionlarla yapılıyor. İnsanların kariyerini, ilişkilerini, psikolojilerini etkiliyor. Bir cümle, bir video, bir hatayla bir insanı yok ediyorlar komple. Diğer ürünlerimi de koyuyorum. Ben bunu nasıl yoğuracağım ya? İlk defa yapıyorum. Umarım olur. Birlikte göreceğiz. Şekerimi de koydum.
Peki herkes linç ediyor da neden ediyor?
Herkes kendini haklı görüyor çünkü. Bunu şimdi bir karıştırıyorum. Herkes her şeyi çok biliyor. Birazcık bilmeyin.
Bilmediğim şey yok ya. Amigo.
Herkes her şeyi de bir çok bilmesin artık. Algoritmalar tartışmayı seviyor. Tamam, bir karıştırayım. Kavgayı öne çıkarıyor. Gerçek hayatta söyleyemediği şeyi herkes klavyede çok daha rahat yazabiliyor. Bir de şu var. İnsanlar kendi hayatından kaçmak için drama izlemeyi seviyor. Kaosla beslenen bir kitle var. Biri bir hata yaptığında, özellikle bir ünlüyse ona yüklenmek kendini çok daha doğru, daha ahlaklı, daha üstün hissettiriyor galiba. Yani aslında bir nevi ego tatmini gibi bir şey. Bu ne olacak ya? Bunu elimle mi yoğursam? Denedik, yumurtaya direkt elim girsin istemedim ya.
Normalde tek başına söyleyemeyeceği bir şeyi binlerce kişi aynı anda yazınca insanlar cesaret buluyor. Herkes söylüyor, ben de yazayım diyor. Bu bir nevi sürü psikolojisi. İnsanlar başkalarının düşüşünü izlediğinde, özellikle mükemmel görünen sosyal medya figürleri ise bu örnekler, bir rahatlama yaşıyorlar. Bak o da kusurluymuş duygusu oluşuyor herkeste. Bütün malzemelerini ekledik. Bunu şimdi bir güzel elimle yoğuruyorum.
Örneğin Dilan Polat olayında ne yanlış gitti? Yani tamamen sosyal medya algısı mıydı?
Dilan Polat olayında ne yanlış gitti? Toplumun verdiği tepki çok ilginçti. Bir yandan insanların tepkisini de anlayabiliyorsun. Herkesin ekonomik sıkıntısı var. Adaletsizlik hissi yüksek. Ama bu durum öyle bir noktaya geldi ki insanlar artık sadece bilgi istemiyordu. Yok olsun, yerin dibine batsın, dibe çöksün noktasına geçti. Gerçek sorun şuydu ki toplum öfkeli. Öfkeyi kime yöneltirse yöneltsin sonunda oh be diyorlar ve bu öfkeye kapılan herkes olayın detayını araştırmadan linç trenine atlıyor ne yazık ki. Çöp kamyonu teorisini duymuş muydunuz daha önce? Bir kadın taksiye biniyor. Yolda giderken aradan başka siyah bir araç önlerine kırıyor ve taksici ani fren yapmak durumunda kalıyor. İki araca da bir şey olmuyor ama sonrasında siyah arabanın şoförü bağırıp çağırmaya başlıyor, küfretmeye başlıyor. Taksici bunu hiçbir şekilde tepki vermiyor. Sadece gülümsüyor, iyi günler diyor, yoluna devam ediyor. Kadın da arkada şok oluyor ve diyor ki biz haklıydık ve bu adam bağırdı, çağırdı, küfürler etti. Siz tebessümle cevap vererek yoluna devam ettiniz. Taksici de diyor ki insanların çoğu öfkeli ve bu öfkeyi nereye boşaltacaklarını bilmiyorlar. Adam siyah adam için çöp kamyonu olduğunu söylüyor. Başımıza gelen olayların %90'ı bizim o olaylara nasıl tepki verdiğimizle ilgili. Bu teoriye göre bazı insanlar içlerinde öfke, stres, hayal kırıklığı, kıskançlık, mutsuzluk gibi bir sürü çöp biriktiriyorlar. Bu çöpler doldukça taşacak yer arıyorlar ve birilerini bulduklarında tüm çöpleri üzerlerine boşaltıyorlar. Yani aslında olay seninle alakalı değil. Karşısındaki insanın dolmuş çöp kovası ile ilgili. Linç edenlerin çoğu aslında biriktirdikleri öfkeyi bir yere boşaltmak istiyorlar. Sosyal medyada onlara bunu yapabilecekleri güvenli bir alan sunuyor. Yani saldırdıkları kişi bazen bahane oluyor. Asıl olay içlerindeki çöpü boşaltma ihtiyacından kaynaklanıyor. Linç eden insanların çoğu aslında çöp kamyonu teorisine göre hareket ediyor. İçlerinde öfke, kıskançlık, tatminsizlik biriktiriyorlar ve bir fırsat bulduklarında o çöpleri boşaltıyorlar. O yüzden çoğu linçte olay aslında kişi değil, insanların kendi psikolojisi. Hamurum oldu. Bence oldu. İnşallah olmuştur. Şimdi damla çikolatalarımı ekliyorum.
Bir tur da böyle bir karıştırayım. Her yerine bu çikolatalar gelsin. Hamurum bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunları minicik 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 yuvarlayacağım. Şöyle. Böyle. Minik minik toplar haline getiriyorum. Çok kolay oldu. Efsane bir pratik bir tarif. Peki biz bu konuda ne yapabiliriz? Linç kültüründe. Bir içerik gördüğümüzde kendimize şunu soralım. Bu bilgi acaba doğru mu? Ben bunu yazınca ne olacak? Bu benim hayatımı değiştiriyor mu? Yoksa sadece öfkemi mi boşaltıyorum ben? Biraz nefes alıp bunları düşünmek lazım. Buna göre hareket etmek lazım. İstiyorum ki iyilikleri çoğaltalım, güzellikleri abartalım. Biraz da genel olarak iltifatta cimriyiz. Ama kötü bir olayda direkt elimiz klavyeye gidiyor. Hemen bir yorum yazıyoruz. O sürü psikolojisine katılıyoruz. Linçlemek istiyoruz. Olumsuz düşüncelerimizi daha rahat aktarıyoruz niyeyse.
Bazı insanlar linçlenmeyi hak ediyor.
Eleştiri kabul. Herkes eleştirebilirsin. Ki bu benim için, ben bunu da çok okeylemiyorum. Ben sana fikrini sormadığım sürece sen bana fikrini <laughs> söyleme. Ben kimse hakkında olumsuz bir yorum yapmıyorum. Güzelse söylerim. Kadınlara iltifat etmek hobim. Bayılırım. Birisi güzel bir çanta mı almış, saçının rengini mi değiştirmiş, maşa mı yapmış, güzel bir kombin mi yapmış, kaşı mı güzelmiş, kirpiği mi güzelmiş. Metroda, sokakta gördüğüm. Ben söylüyorum ya, iltifat cimrisi olmayın. Bunları abartın. Linç kültürünün, sosyal medyanın inanılmaz bir gücü var. Bazen linçlemek bazı durumlarda iyi olabiliyor. Çünkü bu toplum baskısıyla birlikte bazı duyulamayan olaylar polislerimiz, hakimlerimiz, savcılarımız tarafından duyulabiliyor. Ve bu baskı sayesinde belki bir haftada sonuçlanacak bir şey bir günde direkt sonuçlanabiliyor. Bu anlamda güzel. Biraz önce bahsettiğim gibi ben bu yorumu neden yapıyorum? Bu yorum bana bir şey kazandırır mı? Bu yorum bir farkındalık yaratır mı? Bunları kendimize sorduğumuzda, evet cevabını aldığımızda tamam, doğru yoldayız. Kurabiyelerim şu an bu şekilde gözüküyor. Kurabiye olacak. Şimdi fırına atacağım. 10-12 dakika kadar bir pişireceğim. Sonucu yine birlikte bakalım. Kurabiyelerimin son hali bu şekilde. Birlikte bir tadına bakalım.
Ben de ilk defa yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Efsane kolaydı. Her şeyi bir kaseye boşalttık bir kaba. Yoğurduk. Damla çikolatasını ekledik. Hatta şu an düşünüyorum ki damla çikolatalı değil de sadece bunu istediğim cevizli, fındıklı, meyveli her şeyle yapabiliriz. Çok güzel olmuş. Linç kültürü hiç kimseye bir fayda getirmiyor. Hatalı biri varsa hukuk yoluyla çözülür. Onun dışında online linç sadece kötülük yaratıyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.